Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek şu anda görselini görmüş olduğunuz kaşar peynirli dolgulu tavuk köftemiz var. Yanında fırında kızarmış olan patateslerimiz var. Buna eşlik eden yoğurtlu çorbamız var, salatamız var. Ve köftelerimizin üzerine de acılı soslu böyle güzelce bir sos hazırlayarak onu da üzerine verdim. Yine hüzünlü bir Ramazan geçiriyoruz. Camilerimiz yok, teravih yok, sahurda çalan davullarımız yok. Ah bu Covid, korona bizi mahvetti. Ama her şeye rağmen yine hayattayız, sağlıklıyız. Buna da şükrederek ben tarifime geçiyorum. Şu anda önümde gördüğünüz bütün malzemelerim var. Patatesim var, tavuk kıymam var, soğanım var, baharatlarım var, yumurtam var, galeta unum var. Şu anda tavuk kıymamı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Böyle bir kiloya yakın tavuk kıymam var. Gerçekten nefis, lezzetli bir köfte olacak. Şu anda malzemelerimi önüme alıyorum. Bu üç yumurtam ve galeta unumu da bulamak için ayrıyeten onu da bir kenara aldım. Patatesim var gördüğünüz gibi. Şimdi tavuk kıymamın içerisine malzemelerini yavaş yavaş vermeye geçiyorum. Bir su bardağı galeta ununu ekliyoruz. Bunu kendim ekmeklerden, bayatlayan ekmeklerden yapmış olduğum galeta unum. Bir yumurtam var. Onu da içerisine kırıyoruz. Baharatlarım var. Kırmızı biberim var. Yeni baharım var. Karabiberim var. Ve tuzum var. Bunları da güzelce içerisine boşaltıp bir baş kuru soğanımız var. Soğanımızı da ince ince kıya, kıydım. Çünkü rendelemek istemedim. Çünkü rendeleyince soğanın acısı daha fazla hissediliyor. Şimdi bu malzemelerimiz birbirinin içine geçecek derecede güzelce yoğuruyoruz. Evet, iyice özleşene kadar, bütün malzemelerimiz iç içe geçecek kadar yoğuruyoruz. Evet, kıymamızı yoğurduk. Dinlenmesi için biraz kenara koyacağız. Patateslerimizi doğrayana kadar o da orada biraz özleşecek, dinleye, dinlenecek. Şimdi patateslerimizi kesme aparatımla böyle şekilli şekillerde güzel güzel kesiyoruz. Kestiklerimizi de tekrar kabımızın içerisine alacağız. Buna da şimdi bir işlem daha uygulayacağız. Biraz kekik koyuyorum.
Isot biberi ekliyorum. Ee, isot biberini ben çok seviyorum. Çok değişik bir tat oluşturuyor patateslerin üzerinde. Biraz karabiberimi ekliyorum. Yeni baharda ekleyeceğim. Tuzumu atacağım. Kırmızı biberimi atacağım. Evet, tuzumuzu da ekliyoruz. Böyle iki çay kaşığına yakında tuz ekliyoruz. Evet, şimdi bütün patateslerimi doğradım. Biraz da sıvı yağ gezdiriyorum üzerine. Şimdi elimle birlikte bütün malzemeler karışana kadar bunları da güzelce harmanlıyoruz. Böyle şık, çok lezzetli bir patates oluyor. Bunları da güzelce fırın tepsimize döküp fırına yüz seksen derecelik böyle yüz seksen derece değil de iki yüz dereceye yakın üzerleri kızarana kadar fırında pişireceğiz. Evet, iyice harmanladık. Birbirlerine güzelce karıştılar. Şimdi fırın tepsimin içerisine dökeceğim. Biraz da orada harmanlayıp fırına vereceğiz. Çocuklar, gençler bu tür yemeklerden daha çok hoşlanıyorlar. Zevkle yiyorlar. O yüzden biraz da ben de evdeki gençlerimi düşünerek bunu yapmış oldum. Şimdi köftemizi yapmaya geçiyoruz. Elimize böyle ceviz büyüklüğünde kıymalarımızı alıp içerisine açıp böyle küçük kareler şeklinde kestiğim kaşarlarımı koyup güzelce aynı içli köfte kapatır gibi kapatıyoruz. Tabii bu arada da elimi suluyorum. Yani elimi biraz ıslatıyorum çünkü daha kolay oluyor öyle. Bu işlem bitene kadar köftelerimizi aynı bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapatıyoruz. Çünkü içindeki kaşar e, tavuğa daha lezzet veriyor. E, şık oluyor böyle yediğinizde sıcak sıcak, yüzü çıtır çıtır, içinden akan nefis bir peynir oluyor. Yani değişik bir tat, denemek isteyene, denemek isteyen için güzel bir Ramazan yemeği, yine şık bir yemek. Şimdi köftelerimizi hazırladık. Bunları çırpmış olduğum yumurtanın içerisine bulayıp galeta, ondan sonra da galeta ununa buluyoruz. Ocağımın üzerinde şu anda tavam var. Onun içine biraz yağ döktüm. Bu kızgın yağın içerisinde de bunları güzelce kızartacağız.
Evet, kameramı da yaklaştırıyorum rahat görünsüz diye. Evet, yumurtalarımıza buluyoruz köftelerimizi, böyle de elimizle hafif yassılaştırıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi ilk yaptıklarım böyle top gibi yuvarlaklar. O biraz yağın içerisinde zor kızarır. O yüzden elimizle hafif yassılaştıracağız. Evet. Yumurtaya buladıklarımızı da galeta ununa tekrar buluyoruz. Dediğim gibi dışı çıtır çıtır oluyor. E, lezzetli oluyor. İçinden de böyle nefis bir e, kaşar peyniri böyle keserken akıyor. Yani şu anda gördüğünüz derecede nar gibi kızartıyoruz. Kızaranlarını da güzelce servis tabağımıza alıyoruz ve asıl servise geçeceğiz. Evet, patateslerimiz de fırından çıktı, piştiler. Şimdi servis tabağımıza geçiyoruz. İsterseniz siz bunun patatesin üzerine ketçap da dökebilirsiniz, mayonez de dökebilirsiniz. Ama ben onu tercih etmediğim için salçalı, böyle acı salçalı sos yaptım. Köftelerimin unu üzerine gezdirdim. Afiyet olsun.